Selamlar, herkese merhabalar. Galatasaray haberlerinden öncelikle. Biliyorsunuz Sergio Ramos bir süredir Galatasaray'ın transfer planlarında vardı. Ve her ne kadar bazı yorumcular ve bazı haberciler Sergio Ramos'un gelmediğine dair haberler yapsalar da, her ne kadar Galatasaray'ın yönetimin, yönetiminin aslında bir ilgisi olmadıklarını söyleseler de Galatasaray an itibariyle Sergio Ramos için görüşmelerini başlattı. İki saat önce Fabrizio Romano'nun haberine göre Galatasaray Sergio Ramos için transfer sürecini hızlı adımlarla yönetmeye başladı arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Parades gündemde vardı Galatasaray için. Paredes'i şu anlık için bir, e, bir kez daha bekletiyor Parades Galatasaray'ı. Ve şu anlık için Sergio Ramos transferine Galatasaray'ın mutlu sona çok çok yakın. Biliyorsunuz zaten Paris Paris Saint-Germain'le şu anlık sözleşmesini uzatmadı ve boşta. E, M L S ligine gitmeyeceğini ve Suudi Arabistan Ligi'nde futbol oynamayacağını belirtmişti. Şu anlık için en ciddi teklif Galatasaray tarafından yapıldı ve Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi faktörü olduğu için Sergio Ramos Galatasaray'a sıcak baktığını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra yıllık yaklaşık üç ila dört milyon arası bir maaşı var ve bu imza parasıyla birlikte tahminen imza parasıyla birlikte bir yedi sekiz milyona ulaşır. İmza parası dört milyon euro yanlış e, bilmiyorsam arkadaşlar. İmza parasının Sergio Ramos için şu an menajerinin talep ettiği dört milyon bandında, dört milyon euroyu verebilecek kabiliyette bir takım Galatasaray. Ki zaten şu an Zaniolo'nun e, satılma olasılığı var. Oradan gelecek parayla da Pardes transferi ekstra başka bir transferde yapabilir Galatasaray. Zaniolo'nun e, satılma durumu dedik. Bunun hakkında bir video var arkadaşlar kanalımızda. Bunu da oradan e, Zaniolo'nun satılıp satılmayanacağı, satılıp satılmayana dair e, bir videomuz var. Onu da iz-, oradan izleyebilirsiniz kanalımızda. E, bunun yanı sıra Torreira'da durumlar, Lazio'nun bir isteği vardı on beş milyon bandında. Ancak Galatasaray e, teklife şu anlık için sıcak bakmıyor. Victor Nelsson için Tottenham'da e, yirmi sekiz milyona kadar çıkmış arkadaşlar. Tottenham şu anlık için e, Victor Nelsson için arkadaşlar yirmi sekiz milyon e, bir tekliften bahsediyoruz. yirmi dört artı dört milyon şeklinde Galatasaray büyük ihtimalle oyuncuyu elden çıkarmaya çalışacaktır Victor Nelsson'u. Onu da videomuzda, e, kanalımızda video şeklinde bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz arkadaşlar. Galatasaray'ın transfer haberlerinden bugünlük bu kadardı. E, haberler oldukça kanalımızda paylaşmaya çalışacağız. Dediğimiz gibi Sergio Ramos gündemde çok sıcak bir halde, e, transfer olması an meselesi Sergio Ramos'un. Kendinize bakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın.